Bak bak bak, çıkıyorlar muhtaçlarından dışarı.
Biraz da olsa gurur varmış demek ki.
Çıkın gidin mahallemizden.
Seni de o fehtan kızını istemiyoruz bu mahallede.
Yeter artık! Yeter!
Anne!
Asıl ahlaksız sizsiniz! Annem! Asıl namussuz sizsiniz! Allah hepinizi bildiği gibi yapsın!
Bak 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 bak.
Sakin ol annem, sakin ol, tamam mı?
Sizin gibi kadınlardan Allah bizi uzak tutsun. Rezil!
Amin. Defolun gidin. İstemiyoruz sizi.
Kocamız oğlumuz var. İstemiyoruz sizi.
Allah soracak bunun hesabını hepinizden. Mazlumun ahını almak ne demek? Allah soracak hepinizden.
Çoktu. Bir tane sakallı sürekli gelip gidiyordu. İki tane de genç sürekli gelip gidiyordu.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Bekar kadınlar.
Daha ne olsun yani? Cevap veriyor utanmadan.
Hem suçlu hem güçlü.
Şimdi sorarım ben onlara.
Ne soracak? Ne?
İstemiyoruz. İstemiyoruz burada.
Sen ev sahipleri. Evi mahvettiniz evlerimizi.
Ay bu iş giderek daha eğlenceli bir hale geliyor.
İnsan birlik verdik evimizi. Bu ne rezilliktir ya?
Siz de mi Remzi Bey? İnanmayın bunlara. İftira, yemin ederim iftira.
Çıkın gidin evimden. Son ayın kirasını da istemiyorum. Sizin kirli paranıza ihtiyacım yok çok şükür. Defolun gidin.
Kov Remzi abi kov. Mahallenin adını çıkarttı bu namussuzlar.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın, bırakın eşyalarımızı, çıkın gidin evimizden.
Asıl siz gideceksiniz. Çakma doktor.
Remzi Bey, bir dinleyin Allah aşkına. Ayıptır, vicdansızlıktır bu yaptığınız. Ya gözünüzle görmediğiniz bir şeyle bizi nasıl suçlarsınız? Bırakın diyorum eşyalarımızı. Ah, Zeynep!